Selam, videoma hoş geldin. Bu videoyu bu şekilde açmak istemezdim ama beni çok üzen bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoda görmüş olduğunuz gibi, ekranda görmüş olduğunuz gibi videolarımı izleyen her yüz kişiden doksanı kanalıma abone olmamış durumda ve bu durum beni ciddi anlamda çok üzüyor arkadaşlar. Şayet anlatım tarzımı beğenirsiniz, videonun içeriğini beğenirseniz iki saniyenizi ayırarak kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi introya iyi seyirler. Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Atom'dan, O M G'den ve C H Z'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Desteklerinden bahsedeceğiz, dirençlerinden bahsedeceğiz. Varsa trendleri, trendlerinden bahsedeceğiz. Göstergelerine bakacağız. Ve videoyu sonlandıracağız. Tabii ki videonun sonunda V I P üyelik ve Discord tanıtımımız olacak. Onu da mutlaka izlemenizi öneririm. Zaten timestamp'lere koyacağım bunları. Şimdi ilk birimimiz Atom. Zaten geçtiğimiz gün tekrardan en yüksek fiyatlandırmasına bir deneme yaptı. Çok az bir geçmeler oldu ama, e, direncini aldı ve, e, şu anda düşüş eğilimi gösteriyor arkadaşlar. Atom için önemli olumsuz senaryodan bahsedeyim. Önemli iki adet noktamız var. Daha doğrusu bir adet nokta, bir adet de alanımız var arkadaşlar. Bunları aynı zamanda alım noktası, alım bantları olarak düşünebilirsiniz bu arada. Şimdi şu an otuz yedi dolar on dört sent civarında seyretmekte. Olumsuz senaryoda, yani düşen senaryoda arkadaşlar otuz beş seksen dokuz civarında bu bantlarda bir destek noktamız mevcut. Buranın altına kırılımı durumunda otuz dört otuz civarında bir destek noktamız daha mevcut. Fakat bunu çizmeyeceğim çünkü bunun gene hemen altında otuz iki otuz ile otuz üç buçuk arasında, otuz üç altmış arasında bulunan bir alanımız daha var. Destek alanımız daha var ki burası zaten olumsuz senaryoda bizlerin kilit noktası. Buranın aşılımı durumunda, yani otuz beş seksen dokuzun aşılımı durumunda buradaki alandan destek alma ihtimali gerçekten çok yüksek. Çok büyük hacim kaybı olmazsa piyasada buranın altına kıracağını şu anki fiyatlandırmaya göre düşünmüyorum arkadaşlar. Ama buranın altına dört saatlik veya daha uzun mum ki, e, hatta, e, yarın günlük, özür diliyorum, haftalık kapanış geliyor pazar günü. Yani dokuz Ocak'tan bahsediyorum. Haftalık kapanış geliyor. E, bu noktanın altında haftalık kapanış yaparsa hacim kaybı büyür. Düşüşler devam eder arkadaşlar. O yüzden stop emrini verebilirsiniz.
Nereye kadar düşecek, düşer derseniz de otuz dolar civarında bir destek noktamız mevcut. Şunu hatta biraz daha yukarı çekeyim. Şöylemesine otuz buçuk civarında bir destek noktamız mevcut. Hem daha önce destek olarak çalışmış, şey direnç olarak çalışmış. Bu noktada destek aldığı bir nokta var. Aynı zamanda geçtiğimiz günlerde de yaklaşık bir hafta önce burası destek olarak çalışmış arkadaşlar. O yüzden otuz elli dört civarında bir adet daha desteğimiz var. Ondan sonra da artık yanlış şeyi açtım. Özür diliyorum. Ondan sonra da artık arkadaşlar yani Çin Seddi diye adlandıracağım yirmi beş doksan beş civarında bir destek noktası daha mevcut ama şu an yani bu civardaki destek noktaları çok uzak. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Burada mavi bir trend çizgisi var. Ne kadar kuvvetli ne kadar kuvvetsiz pek bir yorum yapamayacağım. Çünkü e, açıkçası direnç olarak test edilmemiş daha ama burada da bir trend var diye e, düşünebilirsiniz ama işlemlerinizi buna göre açmanızı önermem. Her neyse, olumlu senaryoya gelecek olursak değerli Kripto Cenneti izleyenleri, kırk üç yirmi dokuz ve kırk dört seksen üç civarında bu iki noktanın arasında bir direnç alanı var. Burası gerçekten çok kuvvetli. Neden? Çünkü hem en yüksek fiyatlandırma yani all time high'ın noktası hem de daha önce de gerçekten bu denemelerde çok başarılı olmuş bir nokta arkadaşlar. O yüzden buranın aşılımı çok zor olacak ama buranın aşılımından sonra ve üzerinde günlük veya daha uzun mum kapatımı durumunda gerçekten çok daha güzel yükselişler gelecektir diye düşünüyorum. Özetle otuz beş seksen dokuz ve bir altındaki destek noktası, orası da otuz üç elli dokuz ve otuz iki altmış iki arasındaki destek noktası oluyor. Bu iki noktayı alım olarak düşünebilirsiniz ve buranın altında günlük veya daha uzun mum kapatımı durumunda stop emri verme düşünebilirsiniz. Olumlu senaryoda ise kırk üç yirmi dokuz ve kırk dört seksen üç civarında ilk hedef, aynı zamanda ilk kuvvetli direnç noktamız mevcut. Buranın aşılımı durumunda daha büyük güzel yükseliş devam edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki birimimiz O M G. Şöyle biraz daha büyütelim. Öncelikle olumsuz senaryodan bahsetmek istiyorum. Şu an beş dolar elli yedi sent civarında seyretmekte ve hemen altında beş elli beş civarında bir destek noktası bulunmakta arkadaşlar. Buranın aşılımı durumunda çok net bir şey söyleyebilirim ki beş dolar kırk sent denenecektir ki arasında zaten yüzde üçlük bir düşüşe tekabül ediyor. Ama, e, pardon ama, e, yani burası çok net bir şekilde test edilecektir. Onu da söyleyeyim. Yani buranın altında dört saatlik veya daha uzun mum kapatırsa short, short işlem açmayı düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Ama e, beş otuz dokuzun da aşılımı durumunda beş yirmi artık bizim gerçekten aşılmasını istemeyeceğimiz noktalardan bir tanesi. Zaten buraya gelene kadar yüzde yediye yakın kar etmiş oluyorsunuz. Buradan sonra artık dört yetmiş yediye kadar düşme ihtimali var tabi. beş dolar civarında da aslında bir destek noktası var ama çok kuvvetli olduğunu söyleyemem. En azından dört yetmiş yedi kadar kuvvetli olduğunu söyleyemem. O yüzden beş yirminin aşılımı durumunda üzerine bir de yüzde sekizlik daha zarar oranının gelme ihtimali var değerli Kripto Cenneti izleyenlere. O yüzden e, yani dikkatli olun olumsuz senaryoda buradaki noktanın aşılmasına. Olumlu senaryoya gelecek olursak beş dolar yetmiş üç sent civarında ilk direnç noktası, aynı zamanda kısa vadeli yatırımcılar için vurkaç noktası var arkadaşlar. Fakat şu an bura, daha doğrusu şu an piyasadaki herhangi bir birim için long işlem veya spot alım gerçekleştirmeyi önermiyorum. Ben biraz daha beklemeyi, riskimi biraz daha minimize etmeyi daha çok seviyorum. beş yetmiş üçün açılım, aşılımı durumunda arkadaşlar altı dolar on sent civarında bir adet daha direncimiz bulunmakta. Daha sonra altı yirmi beş ve altı kırk sekiz civarlarındaki direnç noktaları söz konusu olabilir. Burada olumlu senaryoda ise kilit noktamız altı kırk sekizden sonra gelen önemli hedef ve çok kuvvetli direnç noktası olan yedi on sekiz civarındaki nokta arkadaşlar. Çünkü buranın aşılımından sonra direkt olarak bir dolarlık bir artış gerçekleşecek. Bu zaten hemen hemen yüzde on bire yakın bir kar demek. Fakat aynı zamanda buradaki kuvvetli düşüşünde tamamen sona erdiğinin bir göstergesi olacak arkadaşlar. yedi on sekizin üzerinde kuvvetli günlük veya daha uzun mum kapatımı, aynı zamanda buradaki görmüş olduğunuz gibi testlerin hepsi başarısız olmuş. Buranın aşılımı durumunda da kuvvetli bir yükselişin geleceğini de buradaki testlerden sonra buradaki testin başarılı olacağını görebilirsiniz bu arada. Ek olarak da bunu söyleyeyim. Daha sonra sekiz ve dokuz dolar civarında hedef olarak belirleyebileceğimiz noktalar bulunmakta. Ama tabii ki ondan önce işte sekiz buçuk civarından bir direnç yiyebilir ya da sekiz yirmi iki civarından bir direnç yiyebilir arkadaşlar. Ama hedef olarak dokuz doları net bir şekilde söyleyebilirim O M G'de. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Ek olarak şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle bir e, yol deneyeceğim. Bakalım ne kadar kuvvetli çalışmış diye bakacağım. Çok da kuvvetli çalışmamış. Tamamdır. Siliyorum. Ve bir sonraki birimimiz olan C H Z'ye geçiş yapıyorum arkadaşlar. Şimdi yaklaşık bir hafta önce yapmış olduğum Chiliz videosundan sonra destek noktalarımızın gerçekten çok kuvvetli bir şekilde çalıştığını görebiliyoruz. Fakat maalesef Bitcoin'in de son geçtiğimiz günlerde kuvvetli hacim kaybıyla beraber buradaki destek noktalarımız da kırılmış durumda ve artık buradaki destek noktalarımız bizler için direnç haline gelmiş durumda arkadaşlar.
Şimdi öncelikle olumsuz senaryodan bahsedelim. Şu an yirmi altı otuz altı dolar, sıfır nokta yirmi altı otuz altı dolar civarında seyretmekte. Hemen altında yani yirmi altı sent civarında bir destek noktamız bulunmakta bizim Chiliz'de. Buranın aşılımı durumunda arkadaşlar yirmi dört yetmiş dört ile yirmi beş on altı civarında bir destek noktası, bir destek alanı bulunmakta. Buranın kırılımından sonra artık yirmi üç doksan beş noktası geliyor. Buraya gelene kadar yüzde dokuzluk zarar oranı tekabül ediliyor arkadaşlar şu anki fiyatlandırmaya göre. Ama yirmi dört sıfır beşin altına veya yirmi dörtün altında, yirmi dördün altında günlük veya daha uzun mum kapatırsa artık stop emri vermeyi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yani kuvvetli düşüş daha da fazla gelecektir diye düşünüyorum. Yani bu grafik bana bunları söylüyor. Daha sonra yirmi dörtten sonra yirmi iki kırk altı ve yirmi civarında gerçekten çok çok kuvvetli destek noktalarımız bulunmakta olumsuz senaryoda. Olumlu senaryoya gelecek olursak yirmi yedi kırk yedi ve yirmi sekiz sent civarında iki adet direnç noktamız bulunmakta. Bunlar kısa vadeli yatırımcılar için hedef noktaları olarak belirlenebilir. Yani vurkaç yapacak yatırımcılar için hedef noktaları belirlenebilir arkadaşlar. Bu arada yirmi altı sentten de küçük bir miktar alım gerçekleştirilebilir. Şayet kırılırsa da artık yirmi dördün altına sarkmasını beklerdim. Ben sizlerin yerinizde olsam, bu videoyu izleyenler için konuşuyorum. <coughs> Pardon. Dediğim gibi olumlu senaryoda yirmi sekiz sent civarında ve yirmi yedi kırk yedi civarında bir direnç noktamız bulunmakta. Buranın aşılımı durumunda otuz sent civarında çok da kuvvetli olmayan ama, e, gene birazcık zorlayacak bir direnç noktamız bulunmakta. Aynı zamanda buraya da hedef olarak belirleyebilirler kısa vadeli yatırımcılarımız. Zaten şu anki fiyatlandırmaya göre hani yüzde on üçlük bir kar oranı tekabül ediyor ama gelmesi gerçekten bir hayli kolay olacaktır, onu da söyleyeyim. O yüzden bu arada kısa vadeden kastım da yaklaşık bir ay aslına bakarsınız, vurkaçtan bahsetmiyorum burada. Ama, e, hedef olarak belirlenebilecek bir nokta yani. Daha sonra otuz bir yirmi yedi civarında bir direnç noktamız bulunmakta arkadaşlar. Ardından otuz dört, otuz beş, altmış sekiz, otuz sekiz ve kırk sent civarları gelebilir. Burada bizim kilit noktamız neresi diye soracak olursanız ise arkadaşlar otuz beş altmış sekiz civarındaki direnç noktası. Çünkü aynı O M G'deki, e, direnç noktaları gibi burada da aynı noktalar var. Kuvvetli bir şekilde test etme noktalarına gelmiş burası. Yani otuz beş altmış sekiz kuvvetli bir şekilde iki kez test edilmiş. Maalesef ikisinden de başarılı olmuş direnç olarak. O yüzden buranın aşılımı durumundan hem buradaki kuvvetli direnç artık destek olarak bizim karşımıza gelecek, hem de daha önce iki kez test edilmiş ve kuvvetli bir direnç yemiş nokta. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Buradan direnç yedikten sonra düşüş gelmiş. Direnç yedikten sonra kuvvetli düşüş gelmiş.
O yüzden hani iki kez test edilip başarısız olunan nokta başarılı olarak karşımıza çıkmış durumda olacak bunun aşılımı durumunda. Daha sonra otuz sekiz ve kırk sent civarları var ki zaten hani oraya kadar gelmesi bizleri yüzde elli beşe yakın kar oranı sağlar. Şu an burası biraz daha hani kısa orta vadeye kayıyor arkadaşlar. Hatta biraz daha orta vadeye kayıyor şu an buralara gelmesi. O yüzden sonraki hedef noktalarından çok fazla bahsetmek istemiyorum arkadaşlar. Bugünlük bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. İndikatörlere göz atmadım. Çünkü yani momentumlar, işte trend indikatörleri, her şey apaçık bir şekilde ortada. O yüzden şu an herhangi bir şekilde yorumlamaya gerek duymadım. Destek noktalarımız ve belirtilen hedefler biraz daha önem arz ediyor diye onlardan bahsetmek istedim sizlere arkadaşlar. Videomu izlediyseniz buraya kadar gerçekten çok teşekkür ediyorum. Atlamadan izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videonun içeriğini beğendiyseniz, anlatım tarzımı, grafik çizimimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Discord ve V I P üyelik tanıtımına geçiş yapıyorum. İyi seyirler. Açıklama kısmında linkini bulabileceğiniz Discord kanalımızda kripto paralarla ilgili sohbet ortamımız var arkadaşlar. Aynı zamanda bu sohbet ortamımızda hem benimle hem de diğer moderatörlerimizle, diğer analistlerimizle birebir olarak iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Kripto paralarla ilgili aklınıza ne geliyorsa formasyonlar, indikatörler, işte göstergeler, birim incelemeleri, piyasa hakkında ne geliyorsa aklınıza bizlere sorabiliyorsunuz. Bizler de gerek videolu, gerek resimli, gerek yazılı bir şekilde sizlerin sorularını cevaplıyoruz. Aynı zamanda Discord kanalımızda bir V I P üyelik sistemi var arkadaşlar. V I P üyelik sizlere en az riskle en yüksek kar oranı vermeye hedefleyen bir üyelik sistemi ve bunu da en az sayıda işlem açtırarak yapıyoruz. Böylece işlemlerinizden kesilen komisyonlardan da kar etmiş oluyorsunuz. Yani az işlem az komisyon ücreti demek. Bu yüzden az işlem açtırarak sizlere en az riskle en yüksek kar oranı vermeyi hedefliyoruz. Detaylı bilgiyi e, videoyu durdurup ekrandaki yazıyı okuyarak alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da direkt olarak V I P analiz kanalını göstereyim sizlere şöyle. Yaptığımız karlar, bunların birçoğu spot, birkaç tane marjinde var arkadaşlar. Hatta direkt olarak ek olarak sizlere şunu söyleyeyim. Premium üye kripto sohbet kanalında Mana üç nokta on sekiz altı alım gerçekleştirilebilir dedim. Saat dün on dokuz otuz sekizde on yedi Aralık saat on sekiz Aralık saat dörtte Mana'dan ne kadar kar ettiğimize bakın. Sadece e, buna bakmanız bile yeter arkadaşlar. Dediğim gibi çok çok makul bir fiyata çok yüksek karlar elde edebileceğiniz işlemlere ve daha bunun gibi birçok ayrıcalıklara erişim sağlayabileceğiniz bir üyelik sistemi arkadaşlar. Discord tanıtımımıza bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.